Aramızda dört kişi var.
O iki squad var. Dikkat. Oo çok kalabalık. Çok acayip kalabalık. Ben size diyeyim.
Lan o
Çok dikkat edin.
Oğlum hiçbiriniz
sign sign
Her
bakmadınız mı?
sign.
Hiçbiriniz bakmadınız mı? Sağa indim. Dediğim de şey yemedim.
Ba hayır ben baktım ilk başta Georgopol'a atlıyorlardı. Buraya süzülmüşler.
Ben bakmadım.
Allah sizi kahretsin. Ben de kimse bir şey demiyordu ya. Lan dur sıkışma.
Naruto gel buraya. Naruto buraya.
Silahım yok, silahım yok.
Naruto buraya.
Bu evdeler. Bu evdeler abi.
Okey, oraya git o zaman.
Ben bir tane düşürdüm.
Tamam.
Buradan.
Ben rastgele oynuyorum vallahi, pompalım var.
Ölme.
Silahım yok. Yanınızda değilim.
İki tane düştü, son bir abi.
Naruto düşme.
Geliyorum Naruto. Dikkat et, bekle canın az.
Merdivende abi. Helal abi. Helal.
Eline sağlık.
Elinize sağlık. Orası temiz şimdi.
Oğlum var ya.
Sana iki lazım.
Benim bir loot yapmam lazım. Bir silah bir şey bulmam lazım ya.
Amigo abi ben sana şey yaparım hakeme sana dönme.
Buldum buldum. Uzi buldum kankam, teşekkür ederim.
Oynuyor musunuz sağa sola?
Önümdekine çok vurdum Murat.
Bende kas gerek yok haberiniz olsun.
Bende de yok abi. Alacağım. Şurada iki üç kişi var.
Sade Uzi'yim yani.
Lan.
Ben bir bandaj bir şey bulsam abi.
Burada bir şeyler var gibi lan.
Lan hepsinin canı az ya.
A dört. Lootlanalım, lootlanalım. Çok kalabalık abi. Lootlandıktan sonra savaşalım. Ben loot atıyorum.
Aynı şekil. Kas gerek bulamıyorum hala.
O bende de yok.
Bir tane vur düşeceğim zaten dostum ya.
Döndüm Cihan'a.
Bilinçli düşüştü kanka.
Okey. Koşuyorum ben de geliyorum.
Yani bir tane vursun düşeyim de kanka, ondan sonra bir daha bakarız dedim.
Kask aldım.
Naruto'nun da canı yok. Dikkat edin.
Var mı first aid kanka? Nasıl can yok Murat?
Ben cam bastım abi.
Yok. Bandaj var. Bende ha şimdi bastı. Al bunu da.
Ben lootlanıyorum.
Nereden düştün sen?
Lan o evler işte savaştım benim ya.
Can abi kit atıyorum gel. Neredesin?
Ne vurdum lan? Nasıl düşmedin lan?
Ben bandajladım, fullleyeceğim.
Şurada iki kişi
Watch out!
Al.
vardı.
Bir tane kit bıraktım al.
Kanka orada
Al al kit bıraktım bir tane üstüne al.
Aa.
Bir çektim.
başka bir tim geldi buraya.
Soldan biri. Aynen buggy geldi. Şurada bir adam daha olması lazım.
Watch out!
Dikkatli olun. Solumda da buggy var.
Orada diğerinin de canı bir. Orayı rushlayabilir. Rushlayalım mı?
Nereye araştıralım söyle.
İki kişi. Şurası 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 Can abi.
Watch out!
Birini bayıldım, birinin canı bir.
Tamam oynarız da bak Georgopol'dan buraya rush geliyor. Bak Georgopol'dan rush geliyor.
iki yedi. Çok kalabalık. Çok kalabalık.
Can abi yanında değilim. Can basıyorum Can abi, dikkat et.
Oy!
Duvardayım.
Çok pis vurdular bana. Ben Naruto var bende.
Aa.
Naruto var bende. Devam edin.
Geldim de Cihan abiler şey başka yerde.
Kanka çok kötü yere giriyorsunuz, haberiniz olsun.
Ya ne bileyim
Hayır.
Kötü yere giriyor. Naruto var bende.
Aa, geldim de Cihan abiler şey başka yerde.
Naruto var bende. Devam edin. Tamam. Kanka çok kötü yere giriyorsunuz, haberiniz olsun.
Ya ne bileyim Murat soktu buraya beni, kendi gelmiyor anasını satayım.
İki kişiydi abi. Hayır iki kişiydi.
A
Ca- Mermi yedim diye dur- durdum.
Gel Murat buraya.
Naruto tutmuyor Naruto.
Geldim abi.
Aa, tuttum abi ama.
Murat ya. Ah Murat ya.
Enemies ahead!
Hayır.
Naruto direkt bak. Direkt bak.
Ya abi çıldıracağım ya. Böyle oldum ben, ayar oluyorum ya.
Dünün geri. Kitin bir şeyin var mı?
Vallahi sadece bir tane ağrı kesici var abi.
Tamam, sıkıntı yok. Bekle birbirlerine düşsünler. Arkaya çıkacağız Naruto. Bu oynanmaz burası.
Vallahi iki kişiydi. İlk başta Georgopol'dan geldiler arkadaşlar ya.
Direkt arkadaki bot var ya, onu oyna.
Hayatta gidilmez anasını satayım. İki kişi abi, iki kişi abi.
Burada fight atılmaz.
Ha gittik anasını satayım. Bok var, yelek yok, kas yok, zırh yok anasını satayım.
O bota bile düşebilirim yani şu an.
Tetiklemeyin işte, yayındayız. Ben gitmedim mi, geri çıktım mı olmuyor işte anasını satayım.
Yakın burada. Gerçek de olabilir ha. Okey, botmuş.
Zaten gergin sinirliyim.
Benim bir kask gerekmiş. Ay ağzına botluğuna sok. Çık kankam çık. Hiçbir şeyim yok. Ne cam basabiliyorum ne kaskım var. Ne, aa, kask buldum bir. Yelek de buldum bir.
Ben kaçıyorum abi. Aa, önümde biri var.
Helal.
Çok öldük anasını satayım. Yani puan kasmak çok zor.
Ben bir tane bandaj
Yani erkenden
Mermi yok.
buldum abi.
uyanmışım, yayına giriyoruz, rank kasmaya çalışıyoruz.
Bas bakalım. Ben de bir şeyler arıyorum.
Zaten eksik var. Bir sürü puan kaybetmişiz. Kaç gündür rank kasamıyoruz.
Hayda, karşı yolda bakanlar var.
Bandaj var abi burada.
Yorgunum işte abi. Salın
Şurada.
Watch out!
beni ya.
Sana geçmem bir tık sıkıntı gibi kardeşim. İşaretimde adam beni gördü.
Şey yolda öldürdüğünüz için bakıyordu.
elli altı kişi kaldı bak. Vallahi eksi elli abi.
Beni görmedi mi diyorsun?
Eksi elli.
Gör, hayır görmüştür canım.
Zor abi ya.
Adam öldürdünüz ya yolda.
Zor abi. Zor ya.
Denedim lan bak.
Evet abi bandaj.
Geliyorum kardeşim. Şunu da alayım bari de. Mermim kalmadı onda da. Ben bandaj atıyorum.
Amigo şu köprüden karşıya geçseniz ya koşarak. Bence yani bilmiyorum da.
Şu an çatışamam ki buradaki kimseyle zaten. Sıfırım yani.
İşte ondan diyorum hani köprüden karşıya geçerseniz o tarafta belki
Sen rankın ne abi senin? Amigo abi.
Ne?
oynarsınız.
Rankın ne abi?
As beş, altı.
Ya kanka burada kalın.
Çatışmamamız mı lazım?
Bu evde kalın. Alan illa ufalacak ufalacak. Zaten kırk kişi kalmış. Siz burada var ya beş dakika daha durun, yirmi kişi kalır. Puan muan kaybetmezsiniz. Oyununuzu burada bekleyin, oynayın ya. Bir yere gitmenize gerek bile yok bence şu an. Buraya evi koruyun yeter abi.
Kanka alan, ge alan geliyor.
Ben boş yere eksi elli dedim anasını satayım.
Bir bandajım var benim. Başka hiçbir şeyim yok. Ondan diyorum yani hiçbir şeyim yok. Ondan diyorum yani Gel lan buraya, sende loot var mı? Hani arkaya gidip loot yapıp bu çocuklara geri dönüp saldırabilirim. Ama şu an için harbiden saldırabilecek hiçbir şeyim yok yani.
A K M atayım mı abi sana?
Ha bunlar ne çıktı lan?
Puan kasayım diye gireyim.
Scar çıktı.
Yemin ediyorum puan kasayım diye geliyorum ya.
Abi A K M atabilirim.
Ya gitsem vallahi şu an yatıp uyuyor olsam
A K M'ye gerek yok kankam, buldum. Teşekkür ederim. Sana ben şunları attım.
üç dört saat sonra gelsem yemin ediyorum puanım daha yüksek oluyor ya.
Bence abi burada bekleyelim.
Bak şu an puan kasmak için giriyorum.
Kill alabildiğimiz kadar alalım. Sonra da diğer maça geçeriz ölürsek.
Eksi yüze gidiyorum ya. Eksi yüz. Yani hiç oynamamış olsam bugün
Hadi bakalım o zaman.
Az yol atladı.
daha çok puanım var.
Gel şu önümüzdeki üç noktalara geçelim. O zaman da etrafı açımız olsun bari.
Anasını satayım ben böyle işin. Böyle şanssızdım ben ya.
Adam görürsek vurabilelim.
Emeğime yazık ya.
Gördüm bir adamı. beş elli altı var mı hiç?
Var abi, dikey de var. Dipçik de var.
Bize mi bakıyor lan o çocuk? Sen gösterdin mi bu çocuğu?
Bana sıktı abi.
Sana mı sıktı?
Bana sıktı abi.
He pardon. Pardon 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 okey.
Al abi.
Eyvallah kardeşim benim. üç iki. Bir daha dene. Sık bir. Şimdi bak. Bir yedi benden. Bizim solumuzda da birileri. Araç maraç var. Ha, şurada birini gördüm. İkiyi vurdum. Sonra rastgele mermiye düşüyorum zaten herhalde. Thompson A girdiler birbirine. Sol taraf birbirine. Şu çocuk olmasa oynanır ha sol aslında şu an.
Sis atabilirim abi ortaya.
O yok. O solda bana sıkıyor. Bir iki kişi buraya bakıyor. Bir soldaki hemen altılı, şuradaki kar. Harcadın mı sislerini?
Harcadım abi bak.
Oğlum şu an zaten bir tane mermi yesek öldük yani. Yok bende can basacak bir şey yok. Yürü oynayalım bari. Hadi öl- ölelim yani. Yapacak bir şey yok.
Oy.
Yani <laughs> olacak olan buydu. Ben alan bile kempleyemem ki. Soldaki nereden sıkıyor lan Naruto?
Abi görmedim ki sis içinden vurdu.
Duydum.
Lan küçük de odanın içinde miymiş? Eee canım yok ki.
Öyle.
Yani. Öldük vallahi.
Vurduğumuz hasara bakınız. Lemi lemine. Benim bile moralim bozuyor Can abi eksi demiş. Oğlum öyle oluyor tabii ki. Bak mesela şu an ben yani gerçekten söylüyorum ya.
Ne oluyor lan? Ha.
Şu, bak inanın bana böyle
Ne oluyor? Ne oluyor? Bizim yayın açılmış yalnız.
kendiniz için oturup bir bardak kahve, bak böyle şöyle düşünün ya. Gidip aşağıda bir bardak kahve alıp ya da bir limonata alıp oturup televizyonun karşısında oturup böyle böyle bir kanal değiştirme, bir film içeyim izleyeyim, böyle bir, bir saatim bile olmuyor ya. O derece yoğun çalışıyoruz. O derece oyun oynuyoruz ya. Hani oyun oynamak bir yerden sonra gerçekten sıkıyor. Şu an benim oyun oynadığımı, hani severek oynadığımı sakın düşünmeyin. O Can abi oyun oynuyor falan, vallahi değil. Tiksinerek oynuyorum şu an zaten.
Hadi bakalım. Let's go.
Anladınız mı? Sadece rank kasmak zorunda olduğum için, zorundalığım için kasıyorum.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor kardeşim, geliyor.
Normalde aşağıya gidip oturup aa, keyif yapmak var, anladın mı?
Naruto.
Efendim abi.
Niye vuramadık lan adamları?
Ve ben rank kasmaya geldim diyor mesela, şimdi rank kasmaya geldim.
Ya.
Ulan oturacağım şimdi. Eksi yüz yedik anasını satayım. Aşağıda otursaydım oturduğum yerden artı yüz puan kasmış olacaktım.
Bir squad var.
Yani eksiye eksiye gidiyoruz. Rank kasmaya geliyoruz buraya.
Aynen. iki. A, toplam altı
İki var.
Daha da geriye gidiyoruz.
kişi.
Arkada da aynen geliyor.
üç, yo yedi kişi, yedi kişi.
Ben öldükten sonra herkese nasıl konuşuyor?
üç toplam yedi kişi var.
Am
İkisi bir, dört bir, bir tane de tekli atlıyor. Dörtlü bize geliyor gibi, haberiniz olsun. Dönüyorlar gibi son anda ama bilmiyorum. Dikkatli olun.
Aa geldiler geldiler abi.
Lan adam yanıma indi.
Gelsin lan, bir eksi yüz daha yerim, hiç problem yok.
Silah yok. İnanılmaz silah yok.
Amigo abi yanıma kaç.
Yanımda yanımda da silahım yok.
Düşürdüm bir tanesini abi.
Helal, dikkat et. Tabancam var.
İki tane düştü abi.
Bu neymiş? M on altı buldum. Toplam yedi kişi var
Bu tarafta düştü abi.
Watch out!
bak ona göre. Helal.
Helal abi, üç tane baygın. Önümde.
Solda abi bir tanesi.
Şurada bir yedi.
Watch out!
iki yedi, üç yedi.
Bir tane daha düştü.
Çok iyisiniz.
Bunu saldım abi.
Watch out!
En arkada koşan var. Haberiniz olsun.
Naruto şunu alsana.
Biri burada.
Yakın ayak sesi.
Boş al al. Şunu al abi.
Sol.
Şunu sorun.
Önümde var şurada.
Can abi,
Lan!
Önüne geç.
Bot bot abi.
Botmuş.
ben aldım aldım.
Botulmuş. E, hala bir takım var ona göre. Şurada vurmuştum ben bayağı birine.
Watch out!
Evlerde de var. Ayrı ayrı daha takımlar var.
İşaret şeyi buldum ben abi.
Lan.
Boost bandaj bir şey varsa alabilirim.
Aynı şekil.
Attım buraya.
I got supplies.
Tamam.
Buraya attım.
Enemies ahead!
Geldim.
Yelek melek bir şey.
Ne yapıyoruz şimdi?
Can basacak bir şey. Yani etrafta daha bir sürü adam var. Ben bir loot yapıyorum. Seti tamamladım. Can basacak bir şey bulamadım.
Kaskelek görürseniz alabilirim.
Lan dur, dur. Helal. Nerede?
Solumdaki hangarda vurdum küçük.
Buralarda bir tek kişi olabilir, haberiniz olsun.
Gördüm şunun arkasında.
Enemies ahead! I got supplies.
Scarlet var işaretimde.
Smoke atmışlar.
Attack the mark.
Oynuyorum öne doğru.
Koşuyorum ben de. Biraz gerideyim, dikkat edin.
Kilini aldım. Bir tane daha var. Şurada.
Watch out!
Önümde abi.
Kulübenin orada.
üç yedi abi, üç yedi. Aynı kulübenin arkasında abi.
Watch out!
Oynadım Cihan, oyna.
Bak solda solda.
Lan.
Ana.
Lan.
Lan. Naruto kulübenin arkasından atletle mi geldi sana?
Ya.
Evet abi.
Vallahi aracın arkasındaydı Naruto, sıkamadım. Bu tarafa geçse sıkacaktım da.
Ah. Gitti çocuk ya.
Allah Allah, benim internet çakıldı.
Göremedim ki. Şu aracın arkasında olunca sıkamadım çocuğa.
Uy, baya baya internet çakıldı. Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Scarlet A K var orada. Kötü oldu ya.
Baya kötü.
Bana bir şey lazım değil ya.
Geldi mi geri internet?
Ben ne bileyim. Kime soruyorsun oğlum sen manyak?
Dur chat'e sor. Heh, geldi okey.
Chat sana nasıl cevap verecek?
Tamam tamam. Ya işte öyle. Kendi kendime tepki veriyorum. Naruto'cum kusura bakma kardeşim ya.
Nerede o? Vallahi bir şey diyeyim, ben direkt dalamadım biliyorsun ama direkt dalsam küt adam bir tane vursa düşsem eksi elli is coming. Yanımda da kimse olmadığı için giremedim. Mamigo'yu bekledim. O gelinceye kadar adam sana arabayı. Anladın değil mi?
Ay ay.
Naruto gitti. Yemek yemeye gitti bence.
Olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bir drop girdi. Hallettik. Tekrardan birlikteyiz.
Öyle bir gitsin ya.
Ben bir ağrı kesici falan alırım. Can fullemek için.
Burada burada kit falan var. Amigo alacak mı?
Ha giden mi al onu.
Git, alırım ya.
Gel iki, iki tane kit var burada. İki tane var Ami gel.
Yani kit çok lazım değil ama alırım yine de.
Adam demiş ki oyunun adaletsizliği demiş. Adam Fatih Ligi'nde yirmi dört yirmi beş kill alıyor diyor. on yedi on sekiz puan veriyor çoğu zaman diyor. Ama diyor dört beş kill oluyor. otuz kırk kişi var. Bir ölüyor diyor. Eksi otuz kırk veriyor diyor. E kesinlikle kanka. E yirmi beş otuz kill alıyorsak gerçekten kayda değer en azından bir eksi elliyi çıkartması lazım bence oyunun. Ha, telafisi olması lazım. Bu sefer ne oluyor? Riske girmeyenler daha çok puan kasıyor. Mesela adam rush atmıyor, on kill alıyor, on beş puanını alıp gidiyor. Biz full rush atıyoruz, yirmi beş kill topluyoruz, az puan alıyoruz. Adam totale vurduğumuz zaman, yani bir aya vurduğu zaman adam bizden çok çok daha rahat hızlı puan kasıyor. Neden? Çünkü riske alıp eksi yiyecek pozisyona girmiyor.
Ayak sesi var. Bot var orada. Ya vurma işte ya.
Biz yerimizde durmuyoruz ki anasını satayım.
Haydi gidelim.